Bugün numara 34'ten 39'a kadar olan sorulara bakalım. Boşluk doldurma sorulardır. Örnek soruya bakalım. 비가 옵니다. Boşluk 씁니다. 비, yağmur demek. 옵니다'daki 오다, gelmek demektir. Koreliler yağmur yağıyor ifadesine yağmur geliyor, 비가 오다 der. Korece'de yağmur yağmak, kar yağmaktaki yağmak, gelmek anlamına gelen 오다 ve inmek anlamına gelen 내리다 olarak kullanılır. 비가 오다, 비가 내리다, 눈이 오다, 눈이 내리다 gibi. Boşluktan sonra 을 씁니다 var. Burada 쓰다, yazmak anlamı değil. Korece'de 쓰다 dört tane anlamına sahiptir. Birinci, gözlük takmak, şapka takmak, maske takmak gibi takmak anlamıdır. 안경을 쓰다, 모자를 쓰다, 마스크를 쓰다 gibi. İkinci, başın üstüne bir şeyler tutmak anlamı var. Şemsiye tutmak, kullanmak anlamı olarak 우산을 쓰다 var. Üçüncü olarak mektup yazmak, yazı yazmak gibi yazmak anlamı var. Dördüncü olarak bir şeyler kullanmak var. Boşluğa uygun olarak yağmur yağdığında ne kullanılır? Evet, şemsiyedir. Birinci cevap 안경, gözlük. İkinci cevap 양말, çoraptır. Peki 양말 hangi fiille kullanılır? 신다, ayakkabı, çorap giymek anlamına gelir. 신발을 신다, 양말을 신다, 버선을 신다 der. Burada 버선, Kore geleneksel çorabıdır. Türkçe'de ayakkabı, çorap ile giymek fiili kullanılırken Korece'de giymek anlamına gelen 입다 kelimesi kullanılmaz. Ayakkabı, çorap, 신다 fiiliyle birlikte kullanılır. 34. soru. 영화를 boşluk 정말 재미있습니다. 영화, film demek, 정말 gerçekten demek. 재미있습니다, eğlenceli demek. Birinci cevap, 봅니다'daki 보다는 temel anlamı görmek, bakmaktır. Belirtme eki ile birlikte kullanılıyor. Korece'de 보다는 düşündüğümüzden daha çok anlamına sahiptir. Birinci, bizim bildiğimiz görmek, bakmak demektir. 하늘을 보다, gökyüze bakmak, 시계를 보다, saate bakmak gibi.
İkinci, izlemek anlamıdır. 영화를 보다, 드라마를 보다, 예능을 보다, 유튜브를 보다 var. Üçüncü, kitap ve gazete okumak anlamıdır. 책을 보다, 신문을 보다. Dördüncü, satın almak için iyice incelemek anlamı da var. 장을 보다, 시장을 보다. Beşinci, sınava girmek, 시험을 보다 anlamı var. Ve son olarak bebek çocuğa bakmak, 아기를 보다, 아이를 보다 anlamı da var. İkinci cevap, 잡니다, 자다 fiilden geliyor. 잠을 자다, uyumak. Üçüncü cevap, 보냅니다'daki 보내다, yönelme eki e ya da belirtme eki ıldır ile birlikte kullanılır. Birinci anlamı göndermek, 학교에 보내다, okula göndermek, 심부름을 보내다, bir şey satın almak için birini göndermek. İkinci ise geçirmek anlamı da var. 시간을 보내다, vakit geçirmek. Dördüncü cevap, 마십니다'daki 마시다, içmek anlamına sahiptir. 차를 마시다, çay içmek, 물을 마시다, su içmek, 술을 마시다, içki içmek, 커피를 마시다, kahve içmek. 차를 마시다, çay içmek ifadesi dışında Koreliler 마시다, içmek fiili yerine 먹다, yeme kelimesi de sık kullanıyor. 물을 먹다, 술을 먹다, 커피를 먹다. 35. soru. 한국 가수를 좋아합니다. 한국, Kore, 가수, şarkıcı. 좋아합니다. 을 좋아하다. Dan den hoşlanmak, bir şeyi sevmek anlamıdır. 매일 한국 boşluk 를 듣습니다. 매일 her gün demek, 을 듣다, dinlemek anlamıdır. Dinlemek iki anlamına sahip. Birinci, 음악을 듣다, müzik dinlemek, 노래를 듣다, şarkı dinlemek ise ikinci, derse katılmak anlamı da var. 수업을 듣다 gibi. Birinci cevap, 편지, mektup demek. 편지, yazmak, 쓰다 fiiliyle birlikte kullanılır. İkinci, 노래, şarkı demek. Şarkı söylemek ifadesi Korece'de 노래를 부르다, 노래를 하다dır. Üçüncü, 전화, telefon. Birini aramak anlamı olarak 전화를 걸다, 전화를 하다 denir. Telefonu açmak anlamı olarak 전화를 받다 diyorlar. Dördüncü, 시계, saat demek.
36. Soru. 저는 선생님입니다. Daki 저, ben'in saygılı formudur. 선생님, öğretmen demek. 학교에서 학생들을 boşluk, 학교, okul, 에서 konum belirtme ekidir. Okulda demek. 학생들을 öğrencileri boşlukta ne yapar? Birinci, 읽습니다. Daki 읽다. Belirtme ekiyle 을, 읽다 olur. Okumak anlamına sahip. 책을 읽다, kitap okumak, 잡지를 읽다, dergi okumak, 신문을 읽다, gazete okumak. Türkçe'de okumak, Korece'den daha geniş anlamına sahiptir. Çünkü Korece'de 읽다, öğrenmek anlamı yoktur. Koreliler 읽다 kelime yerine 보다 da kullanıyor. 입습니다'daki 입다, giymek demek. 을 입다, 옷을 입다, 바지를 입다, 치마를 입다. Zıt anlam olarak 을 벗다 der. 가르칩니다'daki 가르치다, öğretmek demek. Zıt olarak öğrenmek, 을 배우다dır. 물어봅니다'daki 물어보다, sormak demek. Zıt olarak 을 대답하다, cevap vermek olur. 38. Soru. Buradaki boşluğa uygun zarf seçmeli. 저는 김민수 씨를 모릅니다. Ben 김민수 Bey'i bilmiyorum. 내일 boşluk 만납니다. Yarın görüşüyorum dedi. Birinci cevapta 처음, ilk defa demektir. İkinci, 보통, genelde, normalde anlamı. Üçüncü, 제일, en çok demek. Dördüncü, 항상, hep, her zaman demektir. O zaman cevap, yarın ilk defa görüşüyorum anlamını oluşturmak için birinci 처음 olur. 39. Soru. 저는 볼펜이 없습니다. Bende tükenmez kalem yok. 연필, kalem, boşluk var. Mantık olarak boşluktan ne gelmesi gerek? Bende tükenmez kalem yok. Sadece kalem var. Bu soruda uygun edat ya da ek doldurmalı. Birinci cevaptaki ıl ya da lıl belirtme ekidir. İkinci cevaptaki man edat olarak sadece yalnız anlamına sahiptir. O zaman cevap tabii ki man olur. Üçüncü cevaptaki do Türkçedeki de anlamına gelen edattır. Dördüncü cevaptaki ro yön bildirme ya da vasıta ekidir. Bu derste birlikte Topik 1 okuma sınavın 34'ten 39'a kadar olan boşluk doldurma sorulara baktık. İsim, sıfat, fiil doldurma ise çalışırken karşınıza çıkan ifadeleri kelime ile birlikte ezberleyin. Şimdi çok fazla konular var ve bu video içinde hepsini işlemeyeceğim.
Bir ara size Topik 1 için mutlaka bilmeniz gereken Korece ifadelerini özetleyeceğim. Onlar dışında zarflar, ek, edatlarını yazabildiğim kadar yazdım. Bunlar kullanmalarını sözlüklere bakıp ya da kitaplara bakıp iyice aklınıza tutun. Ben bu Topik ders videoda yapabildiğim kadar çok şey size paylaşmaya çalışacağım. Şimdi de telaş etmeyin. Devamlı derslerde her cümlelerindeki ekler, ifadeler iyi anlayabilecek şekilde size anlatacağım. Siz benim işlediğim konu üzerine tüm ifadeleri zaman buldukça tekrarlayın. Hepsi not alıp çalışırsanız istediğiniz puanı alabileceksiniz. İyi çalışmalar dilerim. Görüşmek üzere.